Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün üçüncü videosundayız.
Üçüncü video maşallah.
Harbiden öyle. O efsane paket yine geldi. Parça harcamadan önce mutlaka bu paketleri açmanız gerekiyor ve sakın hata yapmayın bu videoyu. Bu yüzden sizlerle paylaşıyoruz ve biz de bu paketleri bu bugün tam sekiz hesapta açacağız.
Aynen öyle.
Bakalım neler çıkacak, ne olacak hep birlikte görmüş olacağız. Tabii ki like'larınız, yorumlarınız, hype'larınız çok önemli ve bugün birinci, ikinci videoyu da şu an bu videoyu zaten izliyorsunuz.
Çok önemli.
Mutlaka üçünü de izledim. Yorumlara yazın izlediyseniz ve bunlar yapıldıysa bu efsane videoya hazırsınız demektir. O zaman hadi başlıyoruz.
Evet.
Nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Şimdi gelenek olarak nereye gelelim?
Ve başlıyoruz.
Uzatmalara gelelim hocam.
Hemen uzatmaya geliyoruz.
Şimdi uzatmalardayız. Uzatmalara geçen hafta gelen ne geldi bugün?
Çok güzel bir uzatmalar geldi.
Az sonra göreceğimiz çok harika bir paket geldi.
Aynen öyle.
O paket ne dersiniz?
Geldik buraya.
Geldik şimdi extra time. Gördüğünüz gibi bin beş yüz parça veren ve iki bin puana açılan paketimiz geldi. Geçen hafta bunu on üç hesapta üç gün boyunca açmıştık. Hiçbir, hiçbir tane çıkmamıştı. Ama bakalım bugün, bugün bu hafta sonu yine deneyeceğiz. Belki çıkar.
Ve şunu söylemek istiyoruz. Biliyorsunuz bakın şu an bugün açabiliyoruz. Yarın açabileceğiz. Öbür gün de açabileceğiz.
Pazar da açacağız.
Yani üç hakkımız var.
Yani toplam dokuz hakkımız var.
Aynen dokuz kere toplam açabileceğiz bunu.
Evet.
Sizden hani aslında sizin için, hesaplarınız için şunu öneriyoruz. Ney? Bunları bütün hani üç gün boyunca açın toplam dokuz kere.
Evet.
Ondan sonra parçalarınızı harcamaya başlayın.
Hala harcamadıysanız üç gün daha bekleyin.
Tabii ki hala harcamalısınız. Çünkü bir anda dört bine çıkabilirsiniz.
dört bine çıkarsın, Ronaldo alırsın, Messi alırsın.
Gidersin oradan o sevdiğin adamlardan birini almaya çalışırsın.
Ya hala bizim gibi parça harca.
Olay o.
Biz harcamadık parça hala. Daha duruyor hepsi.
Evet, bekliyoruz biz hala.
Parça takası bile yapmadık.
O yüzden en önemli şey bu. Lütfen bekleyin, açın bunları bitirin. Bugün, yarın, öbür gün. Ondan sonra başlayın. Ve umarız özellikle bu videoya like atanlara buradan bin beş yüz parça çıkar.
Aynen öyle. İnşallah.
O zaman başlıyor muyuz?
Başlayalım hocam.
Gelsin. İstiyoruz ama bak geçen sefer daha kolaydı ama bu sefer tabii ki zor olması normal. Ama geçen sefer gerçekten kaç tane attınız? Çıkıyor. Harbi çıkıyor.
Evet, geçen hafta çıkıyor. Yine az çıkıyor da daha çıkıyor yani.
Çıkıyor gerçekten.
Çıkana çıkıyor ya. Basıyorsun çıkıyor ya. Bir şey yapmıyor ki ekstra.
Aynen öyle. Bize de lazım. Lütfen istiyoruz bak. yüz iki çıkardık.
Daha bak parça harcamadık.
Evet. Bir tane ya. Bir tane böyle iki tane, üç tane, beş hesaba, on hesaba hepsine çıksın.
Be.
<laughs> Bakalım geliyorum burada.
Yok maalesef şu an için yok.
Yok. İlk olarak ilk üçlü buradan çıkmamış oldu. Hemen şöyle geldik hızlı bir şekilde gelen kutumuzdan da bunları almış olduk.
Alalım hocam.
Şimdi Enes Aga bitti.
Evet, şimdi geldik Emre Aga'ya.
Aynen öyle.
Şimdi Emre Aga hesabına gelelim. Buradan da açalım. Emre Aga hesabında çıkmamıştı değil mi? Çıkmış mıydı ya?
Aslında Emre Aga hesabı aslında çıkmıştı ya.
Doğru. Hatta iki kere çıktı buna.
Buna iki kere bir de yan hesapların yedincisinde mi birine çıkmıştı.
İki kere çıktı buna. Doğru.
Evet, bakalım.
Ragnarok zaman çıkmış, hatta bin beş yüz parça kompany falan şey almıştık ya.
Buradaki şans bambaşkaydı. Yine çıkarsa yani bu hesap yok yani. Gerçekten yok, biz yok, inanılmaz bir seviyede yani.
Gedson Fernandes. Evet.
Öyle bir şey olur. Bakalım çıkar mı? Göreceğiz. Geldi ikincisi yüz iki. Ve üçüncüsüne geçiyoruz.
Son olarak da üçüncüsü gelsin.
Çıktı. İzle geldi.
Evet.
Bak şaşıracağız ama geldi. Haydi. Yok.
Yok, Stage'in Stage'ini almış oluyoruz buradan.
yüz üç yani görmüş oluyoruz.
Şimdi buradan gelen kutudan da oyuncularımızı da alalım.
Aynen öyle. Alalım hemen onları da.
On, onlar da gelsin.
Gelsinler. Buradan alıyoruz onları.
Zaten yola gidecek biri yok herhalde.
Ee, yok.
Aa, varmış.
Aa var. Kimmiş?
Kimmiş?
Tots.
Tos Gedson gitmiş.
Aa zaten üçü de Tots. Doğru, Tots yola gidiyor.
Şimdi nereye geldik hemen?
Pogba hesabımıza geldik.
Evet. Buradan da açalım.
Uzatmalarımızdayız.
En çok buraya lazım.
Doğru.
Çünkü çıkarsa ekstradan belki bin beş yüz parçaya bir bail mail alırız.
Güzel olur.
Durur belki sonra da yüz on üç gen gel geldiğinde döneriz.
Bakarız.
Belli olmaz.
Aynen öyle. O zaman hazırsak başladık. iki bin ve ilk olarak kimle başlıyoruz? yüz dört.
İyi, güzel.
En yükseği çıktı. Ama bize bu değil. Bize parça lazım.
Evet hocam.
Gelsin. İkinciden yüz iki geliyor.
Gelsin hocam.
Tamamdır. Üçüncüyü açalım.
Açalım.
Ve buradan hadi be. Geliyor mu? Yok.
Yeah.
Üçüncüden de Gedson'u çıkarıyoruz. Buradan totslarımızı falan almış olduk. Şimdi buradan da topla dedik. Ve oyuncularımızı yüz dört tots yola gitmedi. Az önce en iyi...
yüz üç gitti.
Ha?
Ne bileyim ben anlamıyorum ki.
Siz ne yapıyorsunuz ya? Bunlar ne yapıyor bunlar?
Vallahi ne bileyim.
Gerçekten inanılmaz ve bunları açtık. Evet, şimdi nereye geldik? Yan hesaplarımıza.
Evet, bu hesaplardan önce önce üç bin lira açacağız.
Burada ekstra bir şey yapacağız. Aynen öyle. Bakacağız, şansımızı deneyeceğiz. Umarız şanslı oluruz diyoruz. Ve o zaman ilk üç bin bu videomuzda geliyor şimdi. Hemen tıkladık ve hazırız.
Evet, geldi.
Haydi bakalım.
Artık bu hesapları da var ya. Zaten bunları veriyorum bol bol, biraz daha var.
Biraz daha lazım.
Ya İnsan o doyumsuz be hocam.
Haydi. Aynen öyle. Daha çok istiyoruz.
Şimdi Oliver Kahn çıksa diyeceksin ki Marquez çıksın.
Aynen.
Bale çıksın.
İngiliz stoper.
Brighton Hova Dunk mı?
Brighton Dunk. Dunk vardı. Yes. yüz sekiz gen Dunk'ı buradan çıkarmış olduk. Şimdi geçiyoruz hemen bu hesabın uzatmalarına.
Fazla fazla uzatmadan uzatmalara geçiyoruz.
Vay, doğru. Fenasın. Hemen açalım o zaman, gelsin uzatmalarımız.
Evet Enes hocam.
Buradan tıkladık.
Et geldik.
Etkinliklere geçiyoruz. Ve haydi.
Günlük seçimler dedik.
Gelsin. Bakalım ne olacak, ne çıkaracağız. iki bin ilk paket bu hesaba geliyor. Ve yüz üç geliyor.
Pas ver.
Pas ver, gol at. üç, ikinciye geçelim.
Bugün de espri seviyesi bayağı yoğun.
Fena, çok üst seviye.
Çok kaliteli espriler var, dolaşıyor.
Geldi.
Bu, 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 bu Woltemade, Evans, bunların hepsi bu dörtlü hep buranın gediklisi yani.
Woltemade. Hep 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 hep.
Hep gediklisi buraların bunlar.
Ve bakalım son olarak da buradan bin beş yüz gelmedi.
Evet.
Emega'yı aldık. Ve bu şekilde buradan üç taneyi de açmış oluyoruz. Hemen buradan da gelelim gelen kutumuza. Alalım buradan, tıkladık. Tümünü topla dedik. Ve oyuncularımızı buradan almış oluyoruz. Diğer oyuncular bak on bin de vardı. Almamıştık dün. Bu şekilde hepsini almış olduk. Geldik şimdi ikinci hesabımıza ve mağazaya geçiyoruz. Mağazamızdan üç binimizi açacağız.
Evet.
Tıkladık buraya ve gelsin. Haydi bakalım. üç bin açıyoruz. Kim gelecek? Gareth Bale mı? Oliver Kahn mı? Yoksa Almanya stoper mi? Evet.
İtalya.
İtalya'dan kim var stoper?
Stoper. Ya var ya bir tane ya.
Yine bu geldi ya.
Zabirotto mu? Baschirotto mu?
Öf, Başirot da geldi ya. Hemen geçtik uzatmalarımıza. Bakalım ikinci yan hesap. Buradan bize alabilecek miyiz bin beş yüzümüzü?
Evet.
Gelsin be. Hadi be, şaşıralım be. Çıldıralım. Bir şeyler çıksın artık. iki bin geliyor.
Ne geliyor?
Haydi. Ne geldi? yüz iki geldi.
Çok zor vallahi ya.
Şansı kaç gözüküyor?
Birin altı başa bakma.
birin altı da.
Evet.
yüz yedi yine birin altı bak mesela. Ama yüz yedi yine hiç çıkmıyor.
Yüzde birin altında her şey var.
Evet. Hiç yok ortada. yüz üç gen geliyor iki tane.
Salas.
Bakalım üçüncüden ne gelecek? Üçüncüyü de açtık. Ve üçüncüden yüz iki. Buradan da bu şekilde bunu almış olduk.
Evet.
Ve geldik buradan geriye. Ve gelen kutumuzda hemen tıkladık. Tümünü topla dedik. Ve bunu da bu şekilde alıyoruz. Hayırlı olsun. Şimdi geldik üçüncü yan hesap. Ve hazırsak hemen yine mağazamızla başlayalım. Ve gelelim üç bine. Tıkladık buraya. üç bin gelsin.
Evet geliyor.
Bakalım ne çıkaracağız. Haydi gelsin. Açılıyor. Ve buradan bize kimsin?
İsviçre Meo.
Toulouse.
Toulouse.
Sen kimsin?
Sierra.
Sierra. Hiç çıkmadı galiba biri.
Yok at, at yok.
Hatırlıyor muyuz? Yok. Yok, Sierra diye biri hiç çıkmadı.
Aklımda yok hiç.
Şimdi ise uzatmalara geçiyoruz bu hesabın. Ne olacak, ne çıkaracağız? Hep birlikte görelim. Geldik.
Bence iki bin çıkmaz. Yani iki bin beş yüz çıkmaz.
iki bin. Vay. Çıksın be.
Çıkmaz.
Bu arada aklıma bir şey geldi. Çok güzel trollük bir şey yapabilirler bu pakete. Bir de bir parça ekleyebilirler. Demek istediğimi anladınız mı?
Anladım.
Çok fena troll olur. Yani bir anda parça görürsün. Heyecanlanırsın ama aslında o birdir. Böyle bir şey yapabilirler. Oyuncuna mesela burada bir tanesinin bir olduğunu düşünün. Var gözükecek ama aslında onun değeri bin beş yüz değil de bir.
Evet.
Bak böyle bir kötülük yapabilirler aslında.
Yok, gelmiyor yine. yüz üçgen çıkarmış oluyoruz üçüncü hesaba. Dördüncü hesap ve bakalım burada ne olacak. Hemen başlayalım mağazamızda. Tıkladık. üç bin gelsin. Ve bakalım üç binden ne çıkaracağız. Geliyor.
Evet.
Hadi be. Gelsin. Kimsin?
Ve o Forsberg yüz dokuz.
Forsberg. yüz dokuz. Bak genel olarak güzel. Yani yüz dokuz iyidir. Buradan yüz dokuzda başladık. Hemen uzatmalarımıza da geçelim.
Evet.
Dördüncü hesabı neler çıkaracağız? Hep birlikte göreceğiz. Hazırız. Ve etkinlikler dedik. Günlük seçimler. Ve buradan iki bin geliyor. Ne çıkacak?
Hadi bakalım. Var mı bir şey? Yok.
Rulli ile başladık. Hemen bir sonrakine geçelim.
İkincisi gelsin.
Ve buradan hadi.
Yok.
Yok, yine yok. yüz üçgen geldi. Ve son olarak buradan bin beş yüz çıkar mı? Yine yok.
Yok.
Yine yüz üç, yüz üç, yüz üç, yüz üç. Hep aynı oyuncular dolanıyor zaten.
Evet. Abi işte belli bir havuz var.
Başka hiçbir şey yok.
kırk elli tane.
Aynen öyle. Ve geldik son hesaba.
Evet.
Beşinci hesap. Hadi be. Güzel bir kapanış yapalım. Buradan da güzel bir yüz on bir alalım. Oradan da bin beş yüz çıksa ne kadar güzel olur. Yani hesap coşar. Hadi be. Gelsin.
Çok zor.
Yani imkansız bir şey istiyoruz aslında ama. Gelir mi? Fransız var mı yüz on bir?
Yok.
Yok.
Yok herhalde.
yüz yedi idi galiba bu.
Yok yok.
Yok. yüz yedi gen çıkarıyoruz.
Chardonnay.
Fransız harbi Benzema.
Benzema var bir tek. Bir tek Benzema var.
Evet, Benzema var.
Benzema'yı unutmuşuz.
Doğru. Şimdi uzatmamıza geçiyoruz o zaman. Bakalım son bu videomuzda üç şansımızı deneyeceğiz. Dediğimiz gibi sizler de deneyin. Gerçekten çıkarsa çok güzel olur. Hayrınız olur. Gidersiniz.
Dediğimiz gibi hala harcamadıysanız parçalarınızı üç gün daha bekleyin.
Aynen. Çok güzel işinize yarar.
üç kere daha bu pa-, paketi açın. üç gün. Pazar gününden sonra pazar günü bu paketi açtıktan sonra istediğiniz gibi harcayabilirsiniz.
Sonra planınızı yaparsınız.
Zaten ondan sonra bir şey yok. Aslında şu anda da bir şey kalmadı daha beklememiz gereken.
Doğru.
Oyuncu yok. Etkinlik zaten bir haftadan az kaldı.
Bitti.
Yeni etkinliğe gelen bir şey yok. Bir orada şey var. Günlük yerlerde elli parça var da o da çok bir şey etki eder mi? Artık o da size kalmış.
Doğru. Ve son olarak bin beş yüz lütfen.
Yine yok.
Yok, Banza geldi.
Simon Banza.
Buradan da Aa, Banza ile Masuaku ikisi de artık yok ha.
Evet.
Harbiden. Son kartları bunlar zaten.
Yani şimdi sonuç olarak sekiz tane hesapta bu paket açtık.
Ne oldu? Ne yaptık?
Yine bin beş yüz parça çıkmadı. Zaten çıksa fena olur ama yapacak bir şey yok. Yani dediğimiz gibi sonuç olarak hani hala harcamadıysanız parçaları bizim gibi bir üç gün daha bekleyin.
En azından belki farklı bir dizilişe geçecek oyuncular alırsın. Mesela belki da, diz, kanatsız oynuyorsundur, gidersin kanatlı taktik yapacak oyuncular. Sonuna Bey alırsın mesela.
Yani daha fazla yüz on bir alabilirsin istersen. İstersen gidersin buradan bir tane oyuncu seçme ihtimali olur.
Evet.
Buradan bir tane istediğin oyuncu vardır.
Yani tabii ki de.
Her şey sana bağlı. Yani umarız çıkarırsınız ama hiç kolay değil. Görüyorsunuz.
Evet.
Yani keşke hakkı böyle beş olsaydı, on olsaydı ya.
Fark etmez ki, yine çıkmaz ki.
Belki yine şans artar diyeceğim de zor. Gerçekten zor. Ve günün üçüncü videosu artık sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.